Ya şimdi bu insan benim gördüğüm işte PKK'yı biraz susturacak tarzda konuştuktan sonra iyi niyetle çekin gidin diyor. Yani burada terör anarşi çıkartmayın falan. Planlanmış tabii. Planlı şekilde vurulmuş. Ama devletin böyle bir şey işine gelmez. Derin devletin hiç işine gelmez. Ya bizim devletimiz zaten devletten yana adamın tavrı. Ya devlet niye uğraşsın onunla? PKK yurt dışına çıksın diyor. Anarşi dursun diyor. Devlet ondan niye rahatsız olsun ki? Derin devlet niye rahatsız olsun? Bundan kim rahatsız olur? PKK rahatsız olur. Başka kimse rahatsız olmaz. Yani bunu çocuk olsa bilir. Yani çünkü böyle bir zihniyet olmuş olsa zaten terör durur. Yani yaygın olsa bu fikir, bu düşünce terör durur. Adamlar çıkın diyor, buraya gelmeyin diyor. Adam öyle diyor. Rahmetli iyi niyetli ama Türkiye'nin ne konumda olduğunu tam anlamamış o. Yani tehlikeyi anlayamamış. Mesela iyi niyetle ben Kürdüm. İşte PKK'ya karşı da ılımlı sözler söyledim. Herhalde bana dokunmazlar dedi. Ya bunlar akıl almaz zalim, alçak, kahpe, pislik adamlar. Senin o sözün onlara hiç gelir yani. Mesela diyor ki PKK terör örgütü değildir. Adam diyor ki sen onu bana enseme anlat diyor. Biz terör örgütüyüz diyor. Yani. Sen ağzını bozuyorsun diyor. Ben de sana böyle yaparım diyor. O konu bu. Yurt dışına çık ne demek diyor. Biz burada adam öldürmeye devam edeceğiz diyor. Verdiği işaret diyor. Çünkü her ılımlıyı PKK vuruyor. Bak ılımlı olmak PKK için çok büyük bir suçtur. Adam PKK'lı olabilir. Ama ılımlıysa, yani PKK'lı olabilir derken PKK'yı işte kendince savunabilir. Der ki ya PKK aslında bir terör örgütü değil falan, ona benzer laflar edebilir. Veyahut PKK iyi niyetle kurulmuştur diyebilir. Tabii bunlar her ülkede olmaz bu laflar da. Ama yakasını kurtarmak için demiş olabilir. Hiç dinlemezler. Ilımlı olmak PKK için en büyük suçtur. Psikopat olmak, katil olmak çok üstünlüktür.
Adnan Bey daha önceden de örnek vermişti. Demirtaş açıklama yapmıştı, ılımlı açıklama. Sonra aynı açıklamayı geri aldırmışlardı, terleyerek açıklamıştı. Hep söylüyorsunuz onu.
Bir daha söyle.
Bu Demirtaş açıklama yapmıştı. Peki ılımlı açıklamalarda bulunmuştu. Hemen geri aldırtmışlardı. Terleyerek çıktı televizyonda açıklamalarını geri almıştı o gün.
Ya o çocuk aslında bayağı delikanlı bir çocuk. Çok efendi. Aslında devlet onu iyi korusa, yani daha yeni ona koruma arabalar verdiler. Ya kardeşim mesela 50 kişiyle koru. Yeri göğü yıkar bence o. Defolun gidin pislik heriflerdir. Biz burada Kürtler memnun mutlu yaşıyoruz. Değil mi? Ondan sonra devletimizde de iç içeyiz. Devletten de istediğimiz daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük, buraları imar etsinler. Hükümet de seve seve bunu yapar. Ne istiyorsanız yapalım der. Ama ne istiyorsanız. Hükümet emrinizde der. Değil mi? Defolun pislikler der. Buraya biz fabrikaları kuracağız, iş yerleri kuracağız. Burayı cennete çevireceğiz. Haysiyetsiz herifler, sizin yüzünüzden burası cehenneme döndü der. Kabadayıca bir çıkış yapar. Ama çok sağlam koruyacaksın. Çocuğun arabasına daha yeni taş da olsa taş da değmemesi lazım yani. Allah bir işaret veriyor. Tamam taş kırmış olabilir, kabul. Ama Allah işaret veriyor. İyi koruyun diye. Bence iki eskort da yetmez. Yani başbakanı korur gibi korumalar lazım. Çıksın çocuk açıkça kabadayılık yapsın. Bir delikanlı daha var böyle naif bir, zarif bir çocuk daha var, saçı açık. Ona da bir kabadayılık yapmış ya PKK. Ha, Osman var. Mesela o çocuk da öyle diyor. Bayağı temiz bu benim gördüğüm. Mesela ona da iyi sahip çıksalar <clears throat> o da yardımcı olur. Yani böyle <clears throat> delikanlı tiplere iyi yardımcı olunsa ya derler Kürt kardeşlerim, canlarım, bu ahlaksızlar hep beraber olalım. Def edelim ya bu pislikler derler. Bunlar başımıza bela oldu bu naletler. Haysiyetsiz herifler. Buraları batırdılar. Defolup gitsinler der. Hükümette ne istiyorsanız yapayım dersin. Ama ne istiyorsanız. Birinci öncelikli bölge haline gelsin Güneydoğu. Yani mesela batıya yapılacak yatırımlar oraya yapılsın. Defolup gidin desinler yani. Değil mi? Biz Kürt kavmi olarak, Kürt insanlar olarak ey pislikler sizi istemiyoruz. Bu kadar. Ben de liderim. Ne diyorsunuz vatandaşlar? Mesela bir toplar. Var ya Diyarbakır'a topluyor milyonlarca kişi. Bu alçakları kovalım ya der. Bunun, yeter artık bunlardan ya. Çektiğimizde yani. Çoluğumuzu çocuğumuzu alıp kaçırıyorlar, dağlara çıkarıyorlar falan. Değil mi? Ama hükümetin acayip abanması lazım. Yani bu partide rekabet olmaz. Yani öyle bir anlaşma yapsınlar ki HDP'le efendim işte neyse de Bir şey olmaz. Yani muhalefet olmaz. Anlaşsın, konuşsunlar. O zıplaya zıplaya giden sevimli bir kız daha var.
Figen Yüksekdağ.
Ha, kafa dimdik gidiyor. Bu tavşan gibi etrafa bakan herkes. <laughs> Ya ondan da konuşuyor. Ya kardeşim bayağı rahatsız oluyoruz. Siz hayır, istediğiniz ne varsa hepsini yapalım desinler. Özgürlük, sonuna kadar özgürlük. Çıkın dağlarda bağırın ya, istediğiniz gibi ne yapıyorsanız yapın dersin. Ha, bizden bir baskı hissediyorsanız onu da şey, mesela polisi çekelim dersiniz. Yani polis sayısını iyice azaltalım dersiniz. Mesela bir huylandılarsa, rahatsız oldularsa çok az, mesela İngiltere'deki gibi de yapabiliriz. Silahsız polis de geliştirebiliriz. Atın şu pislikleri dersin ya. Değil mi? Mesela şey olmuş, şartlanmış olabilir polisten falan, askerden. Çekersin gerekirse. Ama atın şu itleri dersin. Bir ferahlasın ortak dersin. İngiliz polisi gibi silahsız polis korusun çok fazla. Olur biter ya. Korkusuz rahatça yaşarlar yani. Ki polis zaten çok seviyor halkı. Çocukları seviyor, insanı. Aralarında psikopat çıkabilir. Anında yakalarız. Öyle kimse Kürt kardeşlerimize itlik yapamaz. Çıkabilir. Çıkıyor da. Yani polis demek masum, kusursuz insan değil ki. Ama %99,99'u mükemmel. Aslan gibi delikanlı, kabadayı çocuklar. Ve hep Osmanlı akıncılar gibi cefakar, çilekar aslanlar. Bak mesela göğsünü gere gere arabanın üstüne gidiyor. Kabadayının hası yani. Hiç çekinmiyor. Kurşun sıkıyor. Yine umurunda değil yani. Aslan gibi şehit oluyorlar. Yani bir korkutma olmuş daha önce. Mesela Türk bayrağını görüyor, adam eli ayağı boşalıyor ya. Yapmayalım bunu kardeşim. Ya mesela bayrağa sarılsın, bayrak onun dostu olduğunu göstertelim. Değil mi? İstiklal Marşı mesela adamın ödümü kopuyor duydun mu? Ya bir şey geçirmişler işte, travma geçirmişler. Değil mi? Bir rahatlatalım ya, bir üstlerine sıkıntıyı kaldıralım. Bir de bizim milletimizin seçkin simaları, yani Kürt kardeşlerimiz. Çok efendiler. Mesela bak benim aslanım İbrahim Kürttür. Efendiliğini görüyorsunuz, terbiyesini görüyorsunuz, nezaketini görüyorsunuz. Acayip saygılı. Hep böyledir. Mesela öbür benim aslanım da o da Kürt. Bizim zaten Adnan Tınarlar falan, onlar tabii buna yeni geldikleri için. Yoksa çok fazla Kürt kardeşimiz var. Bizim Salih de, o da Kürt. Kardeşlerim hepsi Kürtler yani.
Mesela Altan Tan, bu sapına kadar delikanlıdır yani. Tam kabadayıdır. Bayağı yiğit bir delikanlı. Ama kardeşim sokakta yalnız başına geziyor. Olmaz ki yani sen ona en az 50 koruma vereceksin. Yani gizli koruması olacak. Gizli ve açık. Değil mi? Böyle zırhlı kıyafet giymiş falan adam. Kuş uçurtmayacaksın. Bak bakalım nasıl onlar kükrüyorlar. Yani bu pisliğin farkında, onlar da farkındalar. Parti yöneticileri hepsi farkında ama başlarına bela olmuş bu. Hayır, bir de zincirleme bela olma var. Mesela çocuk genç yaşında, 20 yaşında seni dağa götüreceğiz diyor. Sıkıysa çıkmaz. Götürüyorlar. Mesela çocuğa cinayet işletiyorlar. İç cinayet. Bu infaz diyor. Mesela bu parti ihanet etti. Geç infaz mankası olarak sen diyor al şu tüfeğini çek vur bunu diyor. Videoyu alıyorlar vururken. Öldürdün diyorlar yani. Vurdun öldürdün. Bu yani devlete gitsen, yani Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim olsan cezası müebbet hapis diyorlar. Ağırlaştırılmış müebbet hapis. Adamı vurmuşsun diyorlar. Bundan sonra sürekli cinayet işleyeceksin sen diyorlar. Çocuğu adeta delirtiyorlar yani. Aklı gidiyor. Onlar da kurtulmuş olur. Yani bu belanın içine girmeden kurtarmış oluruz.
Etiketimiz listede Adnan Bey.
Hep söylediğiniz gibi 90'lı yıllardaki olayları hep sebep gösteriyorlar. Yoksa bugün öyle bir baskı yok Kürt halkına.
Kardeşim işte eski travma çok şiddetli hakikaten vardı eskiden, biliyorum ben. Yani akıl almaz eziyorlardı. Bir aptal bir kafa vardı ama akıl almaz aptal. Yani tam ahmak kafa. Kafasını ezersin adam diz çöker, dizinin dibinde titrer. Halbuki Kürtler kabadayı millettir. Kabadayı kavimdir. Yani bizim Türk milletinin bir ferdi olarak, mesela Lazlar da, onlar da hep kabadayıdır. Türkler mesela acayip kabadayıdır. Yani hepsi kabadayıdır. Millet olarak tamamımız. Tabi ama Cenab-ı Allah bizi çeşitli millet değil de kavimler olarak diyor. Kavim. Millet bütünümüz için diyoruz millet diye. Sen bu insanı bu kadar ezersen, gururuna düşkün adam ne hale gelir? Onun için devletin oraya birinci öncelikli yatırım yapması lazım. Rahatlatıcı. Müthiş bir şefkat var. Ama AK Parti bunu yaptı aslında. Yani hiçbir parti bunu yapamamıştı. Hatta hayret edecek derecede yaptı. Hatta iyi niyetinin de altında kaldı yani. İyi niyetinin altında kaldı yani. Söylüyor, görüyorsunuz.